Belki benim reyting, oradan da bir reyting. Lan artık kendi kitleme lan sana ne diyecek hale geldi. Te- telefonda bir arkadaş oraya abi doğru söyle barondan kaç tane? Sana ne oğlum? Diyorum. Niye? Nazar değiyor diye paylaşmıyorum. Ya şimdi derdim benim kendi köpeklerimin reklamı değil. Bak eğer bunları ben paylaşsam bu dönemde diyecekler ki
Hayır, bunlar doğru kangal tanıtımına hizmet ediyorlarsa bence bunları da paylaşmalısın.
abi paylaşırım. Bak elli videoda bir paylaşıyorum. Ama
Sana bir şey söyleyeyim mi? Kendi köpeklerini paylaş. Barış'a video yaptığın kadar reyting almaz.
almıyorum zaten. Hayır. O ayrı.
Tamam, boşa çek. Barış'a devam et.
Bak Barış, bak Akif, ben Barış'a da devam etmiyorum. Bak şu şerefim namusum üzerine söylüyorum. Barış'ı da takip etmiyorum. Millet bizim işte bir yerde bir, bir şey olmuş bize atıyorlar. Bir yerde bir şey olmuş bize atıyorlar.
beş dakika gel, geçmez bile, anında gelir.
Ya her şeyi atıyorlar. Orada bir işte meşhur son gündem Guardia Turca Birol Başyiğit polemiği. Abi yirmi otuz
Aman ona girme abi, o, o, o çok o, onun yeri burası değil.
Yani var ya onu oturdum kırk dakika izledim.
Onun yeri burası değil. O konuda da
elli kişi birden attı. elli kişi. Bak ulan ben daha kendim seyretmemişim, bana videolar geliyor ya. Bırak onu.
e, gelir tabii, adam adam sana teşekkür ediyor, gelir.
Biz bir video çektik o kanalda. O kanalda bir video çektik. Onun fragmanı çıkmış. Adamın kendisi atmadan kırk kişi bana attı kardeşim fragmanı. Öyle bir Türkiye'de yaşıyoruz.
E, atarlar, beş kişi birleşmişsiniz, beni bitirmek için hep birlikte veri toplamışsınız gibi bir algı yaptıkları için teşekkür ediyorum sana videonun başında. Normaldir atmaları.
Anlamadım ya.
Diyorum ki o videonun başında ismi geçen adamlar, videonun verdiği algı şu. Teşekkür ediliyor ya sana. Elinizden bu verileri onun için toplamışsınız gibi, gerçek olmayan verileri gerçekmiş gibi lanse ediyor. Ve sana teşekkür ediliyor videonun başında. Atmaları normaldir diyorum. Yani sanki o videoyu sen hazırlatmışsın gibi bir algı oluşuyor.
Ama o video... Yok aslında tabii ki. Allah'tan sen neyin ne olduğunu biliyorsun. Ama ben oradayken de zaten arkadaşlar böyle bir video çekeceğinden de haberim yok. Videonun üslubu da belli. Neyse yani o tabii ki girmeyelim biz. Kendi başka bir şey de.
Onun, onun hesabı bende. O ayrı bir konu. Bu akşamın konusu değil.
Şimdi ben şimdi Guardia Türkiye'deki Cem Çelik arkadaşla bir kere tanıştım. Ondan sonra telefonda düzenli konuşuyoruz. E, benim kafa yapıma uygun bir arkadaş. Ben sevdim kendisini. Düzgün bir arkadaş. Ben kendisine de söyledim. Dedim Birol'a karşı çok sert çıkış yaptın. Yani bu kadar serte gerek var mı dedim. Ama şimdi arkadaşla bir geçmişim yok. Bak şimdi. Bugün biz Akif'le kavgalı gibi gözüksek, pantercilerle kavgalı gibi gözüksek de Akif'le bir geçmişimiz var.
İnşallah zamanla tanırsın.
Ama o arkadaşa benim fazla tavsiye edebileceğim, doğrusun diyebilecek bir durumum yok. Anladın mı? O benim bana düşmüyor. Arkadaşın yapısını da tanımıyorum. Ama bakıyorum videolarından genel olarak tarzıma yakın bir. Yüzde yüz her şeyde şey yapmıyorum. Doğal olarak insanlar şimdi yarın öbür gün videolarımız çıkacak. Bu videolardan sonra da şu algı da olabilir. Bak Serbülent'le kafa kafaya vermişler, Birol'u bitirmeye çalışmışlar gibi bir algı da çıkabilir. Yani senin dediğin gibi öyle bir şey yok yani. Biz videoları daha önce çektik. Ancak sana yapılan videolar bizden, bizim çekimimizden sonra yapıldı, erken yayınlandı.
Bunu da buradan söylemiş olalım izleyicilere. Sen de biliyorsun zaten konuyu.
Vallahi abi ben bu yayında bu konuyla ilgili konuşulacak bir şey yok. O hesap kapandığı zaman haberi olması gerekenlerin haberi olur. O yüzden internette oynamayacağım şu anda yani. O yüzden geçtim bu konuyu. Ama elbet şunu bil, e, benim mezarımda kaşar kaşardır. Suratına söyleyeceğim bir şeyi çekinmeden de o yüzden burada söylüyorum. Ben otuz sekiz yaşındayım. Hayatımda yüzlerce insan tipi tanıdım ama böyle bir kaşar tanımadım. Tek söyleyeceğim bu. Bunu da söylemeyecektim de yine beni tahrik ettin. Konuyu değiştirelim.
Ben mi tahrik ettim? Neyse yani bu konu geçince tahrik oldum demek istiyorsun.
Ettin he. Aynen.
Ha ben de o konuyu da şöyle izledim. O arkadaşı izledim. Evet, Serbülent Özgüray'la tarzı aynı. Konuşmalar orada aynı, biraz Sedat Peker modeli izlemiş. Aynı takılıyorlar. Neyse kardeş ben sabahla mal ne göreceğim? Hadi saat üç oldu.
Aynen. Bence keyifli bir tartışma oldu. Belki biraz yol, yol, yol aldık diye tahmin ediyorum.
Siz öğlene kadar yatacaksınız. Sabah kalkıp dana, danaları yemleyeceğim. Koyunları yemleyeceğim.
İlave etmek istediğiniz bir şeyler varsa böyle lap diye kesmiş olmayalım.
Biz emekçiyiz. Köpekleri, koyunların, kuzuların, danaların içinde üretiyoruz. Sabah kalkıp hayvanları dağa göndereceğiz. İnternette yaşamıyoruz.
Ha şimdi Hüseyin, tamam. Şimdi Hüseyin'i canlı yayına al. Şimdi cevap versin cami örneğinde. Oğlum yapıyorum da hayraman mı yapıyorsun?
Aman hadi geç.
Para kazanıyorsun.
Ben,
İşte Hüseyin'in lafı burada lazımdı. Hadi iyi geceler Akif.
Ama en azından yukarıda birazcık ibadete vesile oluyor. Parayı alttan alsa da.
yani.
<laughs> Tamam.
Hadi hayırlı akşamlar herkese.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Şimdi
Evet.